Herkese merhabalar. Bugünkü aracımız iki bin on altı model Volkswagen Tiguan. Tiguan aracımıza katlanır ayna montajını yaptık. Kumandadan bastığınız zaman otomatik olarak kapanır. Bastığınız zaman otomatik olarak açılır. Ayna altı ledlidir. Ayrıca kapı altı aydınlatmalarını yaptık. Bu şekilde görebilirsiniz. Geri görüş kamerasını montajını gerçekleştirdik. Dönüşe duyarlı modludur. Ünitemizi değiştirdik. Dönüşe duyarlı modlu kameramızı taktık. Ayrıca ünitemizi değiştirdiğimiz için Apple CarPlay'imiz de gelmiş bulunmakta. Bu şekilde görebilirsiniz. Apple CarPlay'imiz de aktif durumda. Ayrıca yeni nesil vites topuzu montajını gerçekleştirdik. Bu şekilde görebilirsiniz. Katlanan aynamızın tuşunu taktık. Buradan kumanda üzerine aynalarımızı kapatıp açabiliriz. Özellikler donanım müşterimize hayırlı olsun. İyi günlerde kullanması dileğiyle.